Aldım onu. Ulti atlattırmayın buna. Kesin bunu. Tamam güzel. Oy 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 havada çektim lan. Lan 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 lan. Gel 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 gel. Yat oğlum aşağı. <laughs> Çok iyi. Selamlar. Videoya geçmeden önce sizlere sponsorum olan Oyunex'in elmas avantajlarından bahsetmek istiyorum. Dostlar bildiğiniz üzere oyun içerisinde elmas fiyatları gelen zamlarla beraber de arttı. Şu anda sponsorum olan Oyunex'ten elmas satın alırsanız oyun içerisinden çok daha uygun fiyata satın alabilirsiniz. Açıklamalara link bırakıyorum. Göz atmayı unutmayın. Hadi bakalım şimdi videoya geçelim. Selamlar dostlarım. Videoya hoş geldiniz. Bugün A D C Franco ile tekrardan karşınızdayım. A D C Franco dozumuzu almamızın vakti geldi. Özlemiştim oynamayı. Karşımızda ne var? Irithel var. Yani anlık ulti ile üzerine zıplayacağım belli başlı itemler çıktıktan sonra. Ulti ile teklemeye çalışacağım bu arkadaşımızı. Onun haricinde bayağı bir tanki takım kurmuşlar ya. Kırılgan olsalardı daha çok işime gelirdi. Neyse en azından Irithel ve Harley'i oynayabiliriz. Yani Baxia, Fredrin, Johnson bunlar bazen yorabilir. Eğer Johnson A P kasarsa ona da iyi şeyler yaparız ama Johnson'ın pasifini biliyorsunuz. Sorun çıkarabiliyor. Şimdi şu dolaşımı şuradan bir iptal edelim dostlar. Koridor aşamasında belli bir dakikaya kadar safe de kalabiliriz. Eğer ki geri düşmezsek ve erken dakikalarda bir kill alırsak tek atıyoruz dostlar ultiyle. Zaten bu olayı biliyorsunuzdur. Şöyle bir deneyeceğim bir tane. Tamam burada değil. Nereye geliyorsun kanka? Geri çık geri geri. Abi yapma ya. Of. Geri çık dostum. Dostum video ya. Vallahi iki level olacaktım. Bitirdim bizi ya. Irithel aşağı gidiyordur muhtemelen. Hadi. Ah be kaçtı azıcık canlı. Bir tane daha yapıştırsam bir ihtimal. Boss'unu kullandı okey. Kovalayabilirim ya. A- abi kaçmam gerek. Kayıt çok pis kayıtlıyor. Öldüm ya. Oo kayıtlıya kay. Abi orada iki level olsam bak level'ım da çalmasa kesmiştim ben bu adamı ya. Geldi şimdi sinir olma ya. Neyse toparlayacağız, önemli değil. Hadi kestin onu.
Irithel bunun intikamı ağır olacak kanka. Ben toparlarım birazdan. Benim Franco'm meşhurdur. Bunun intikamı fena olacak. Sen ne yapıyorsun? Dostum siz bana bugün oyun oynatmamaya çalışıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz siz ya? Aa! Bir Helcurt gelir, bir Gatot gelir, farmımı alır tankla. Rakip takım yerine benim takımım <laughs> beni zorluyor şu anda. Öyle bir olay söz konusu. <clears throat> Geliyorum. Neyse güzel. İlk killimizi aldık da. Irithel de kill almış. Buradan bir acil bir dört level olayım. Umarım arkasında biri gelmiyordur. Birazdan dört olacağım. Şu farmı almak istiyorum dostlar. İşte şuna da vurabiliriz de. Şu arkadaşa ulti atsam keseriz diyecektim ki neyse güzel. Aldım onu, aldım onu, atacağım ultiyi. Öldü. Tamam güzel. Bak bu killer var ya beni çok öne atacak. Baya baya öne atacak. Hatta ben hızlı oynamak adına sürat botları alıyorum arkadaşlar. Birkaç kill daha alırsak mutsuzlukla beraber. Abi top gold olmuşum bu arada. Çok güzel. Böyle kötü bir başlangıçta top gold olmam çok iyi. Teyze gitti mi o? Ya karşımda Irithel olması bir bakıma bu da kötü bir şey aslında ya Franco oynarken. Çünkü Irithel yürürken kitelayabiliyor ya, yani hasar vurabiliyor. Diğer A D C'lerde böyle bir şey söz konusu değil ama gerçi bir Brody de söz konusu. Bir de Irithel'de. Franco için aslında bir dezavantaj arkadaşlar. Yakalamamız zor olacak. Ama tek atma ihtimalimiz her türlü var bu arada. Şimdi üstüme gelirse çok şımarıyorsun. Seni bir tür keseceğim ben böyle giderse. <clears throat> Irithel aşağı gitti mi bilmiyorum. Yakalayamıyorum ki adamı arkadaşlar. Gel buraya. Hadi şimdi evine geri dön. Tamam güzel tek atabiliyoruz ya. Ulti geldikçe bunu tekleyeceğiz o zaman. Johnson bize geliyor. Gördüm Johnson'ı.
Bu Johnson bir tur daha gelmeden şurayı pushlarsam. Var mı şöyle bir uzaktan alalım. Şimdi pek bir kaynak yok. <clears throat> Seri bir base atalım. Mana reseti alalım. Bu ultimiz on beş saniye kaldı. Bu elemanı bir tur daha keseceğiz. Bak böyle üstüme geliyorsun. Keseceğim seni kanka. Haberin olsun bu.
Mega kill!
Keseceğim yani. Tek atacağım. Hala üstüme geliyorsun. Evet, Johnson hala geziniyor sağda solda. Şu farmı şöyle bir aradan şöyle aradan şöyle, heh, güzel. Taksiye bize gelmiş. Docu koy baba. Gel lan. Gel lan. Bekleme süresi item'ı da yapılabilir aslında böyle ultimiz gelsin diye. Ama ben garanti tek atmak istiyorum. Ölme. Ölme, çekerim ben onu bir şey olursa. Aldım ben onu. Gel. Gel. A, taunt atsana. Taunt at, W atsana. Biraz geciktin sanki ama orada öldü bu arada. E, giremem. Kaynağım yok.
Slain. Attack the turtle. Okay. Our turret has been destroyed. Launch attack. Okay.
Oy! Abi adam delindi lan. Yalnız Johnson geliyor. Ayrıl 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 ayrıl, Johnson geliyor. Tamam, bunu tuttum ben. Tuttum ultiyle.
Monster kill.
Şuna da bir deneyelim. Base atalım. beş K gold oldum. Çok iyi. Şimdi kırk saniye yokuz. Zırh delmeden sonra bekleme süresi için bir avcı darbesi. İki tane bekleme süresi eşyası çok tatlı gider.
Your team destroyed a turret.
Ne oluyor orada? Geliyorum orada, oraya doğru da.
Killing spree.
Base'e gittin mi sen? Yok, bu buraya doğru geliyor. Kankam. Bunu ben kurtarmak amaçlı atayım diyeceğim de. Fiskeyi atmak zorundayım. Öleceğim yoksa. A- ADC'yiz neticesinde. Ama sen de öldün.
Rampage.
Gitti bu kuleye.
A D C Franco ile bile bir ve dokuz atmak zorunda mıyım? Bu benim kaderim mi arkadaşlar ya?
Destroyed.
Ya elimde normal bir hero da yok. <laughs> Franco var yani. Neyse en azından A D C'yi falan teklerim de. Düşünsenize bu eleman gidip duvar rüzgarı alıyormuş. Zırh delmeyi erteleyeceğiz o zaman. Bol bol ulti lazım bize.
Our turret has been destroyed.
Tamam, bunu kestim bir turda. Shutdown'u da şeye vermem çok iyi oldu. Baxia'ya vermem çok iyi oldu. Shutdown derdinden de kurtulduk. En azından Baxia'ya gitti de. Evet, Baxia da bayağı önde baksanıza.
Your team destroyed a turret.
Abi gerçekten var ya. Franco ile bir ve dokuz atıyorum şu anda.
Kill.
Yani gameplay olarak. Komedi ya. Maçı uzatırsam Cyclops vurur. İyi demek çıkarır da. Late game'de nasıl oynuyor bilmiyorum ki. En azından bir split push atsa bizim şey. Bizim deli olan Helcurt. Hatta diyelim de yapsın ya. Ne oluyor orada? Tek başına. Evet, Superman.
Page.
Aa, Baxia'ya sattı. Baxia'ya sattı. Gel buraya. Yat aşağı. Aldık shutdown'u. Bekleme süresi için zırh delmeyi ertelediğimi erteledim. Konuşamıyorum. Map'e bakarken konuşmayı unuttum. Oraya giremem ya maalesef. Siz sürekli bir vs üç denerseniz biz bir şey yapamayız ya. Arkanda range yok yani. Sürekli bir bir vs üç, bir vs beş denemek pek akıl işi değil açıkçası.
Our turret is under attack. Our turret is under attack.
Ya Johnson ciddi mi olamazsın değil mi? Aha, Cyclops geldi. Kesemedi onu.
Our inhibitor turret is under attack. Your team Destroyed a turret. An ally has been slain. Legendary. An enemy has been slain.
Aldım onu.
You have slain an enemy.
Vallahi hiç kill salamam. Uğraşamam yani. Adamın goldu zaten çok geride. Yani rakipten kimi kesersek o kadar iyi. Fiskem gitti şu an, ona üzülüyorum ya. Fiskeyle garanti kill çıkartabiliyorum ya arkadaşlar. Gel buraya ya. Yat aşağı.
Down.
<clears throat> Şimdi Lord yapsak tatlı olabilir de. Bu takımla Lord alabilir miyiz? Alamayız gibi. Gelin bana doğru buraya oğlum, buraya. Tamam, misillemesini de aldık. Hadi artık oyna. Johnson gelecek bir yerlerden. Yok abi, ölmüyor. Adamlar aşırı tanklar. Buradan uzamam gerekli. Bu Baxi'ye beni bir tutarsa arkadaşlar kurtuluşum imkansız.
Ally has your team destroyed a turret.
Eyvah, tuttular. Yardıma gel, yardıma gel. Yardıma gel. Gelmiyor eleman hala yardıma.
Ally has
Adam hala arkada maviye dalıyor. Sen nesin böyle ya? Abi ben öldükten sonra gitti öldü ya.
enemy double. Our inhibitor turret
Oğlum istesem bu kadar kötü oynayamam ya şu oyunu. Vallahi bilinçli olarak oynayamam yani. Ben adama yardıma koşuyorum A D C halimle.
attack.
Adam beni bırakıp arkada takılıyor.
Our turret has been destroyed.
Neyse, en azından şöyle bir full build olsun. Yanlışlıkla hasar vurabilir. Lord. Lord da gidiyor. Abi bot da pushluyor, top da pushluyor.
Under
Bırakalım Lord'u bari. Nasıl defleyeceğiz bilmiyorum ama.
Lord.
Gitti beş kişinin arasında öldü, görüyorsun değil mi? Zekaya bak. Bu da gitti beş kişinin arasında öldü. Farmı alalım şuradan da. Dönsem keserim bu elemanı bu arada da işte arkasında beş kişi var. yedi düvel geziyorlar beraber şu anda.
Inhibitor turret is under attack.
Of of sen helal lan. Helal lan. Güzel. Helcurt ile bir şeyler yapacağız gibime geliyor. Helcurt ile bir şeyler yaparız. Lord'u da defleyelim. Cyclops'a gram güvenmiyorum. Bekleme süresi için şunu alayım. Aslında ulti atabilirim ya. Ulti atayım hatta ben. Şey, Johnson geliyor. Çık geri çık geri çık geri çık. Kaç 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 kaç. Kaçın Johnson geliyor. Kaçın abi. Aldım onu. Ulti atlattırmayın buna. Kesin bunu. Tamam güzel. Oy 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 havada çektim lan. Lan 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 lan. Gel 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 gel. Yat oğlum aşağı. <laughs> Çok iyi. Uçarken çektim. Şuraya bir hook deniyorum. Belki biri gelir. Hadi oğlum Helcurt. Yürü. Yürü vur. Güzel. Attım W. Kes. Gel gel gel. Franco uçarken nasıl çekiyor? Hile misin diyor adam. Evet kanka hileyim. Doğuştan gelen bir hile. Ah işte duran adamı çekemiyorum. Uçan adamı çekebiliyorum maalesef. Ben de böyleyim işte, yapacak bir şey yok. Allah bizi böyle yaratmış. Duran adamı çekemiyoruz abi. Çek, kes, keseriz onu, keseriz onu, keseriz onu. Oyna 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 oyna. Oyna, sattı lan, sattı enayi. Vur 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 vur. Gayet güzel, gayet güzel. Lord'a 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 gir. Lord'a gir, Lord'a gir, Lord'a gir. Lord'a gir Cyclops. Oğlum buraya gel. Gel lan. Lan çocuk. La oğlum alacağım redini ha. Bak hayır, Lord'a gel, Lord'a bırak red'i. Gel şu Lord'a. Abi biz niye Lord'a almıyoruz ya? Aha kes. Hop çıktım bir anda şöyle sağa doğru. Şuraya doğru attım. Aldım onu da. Ah, hep planlı matematiksel oynuyorum şu an. Birazcık kaç geri, seni kurtarmaya çalışayım ben. Kaç kaç hadi kaç kaç hadi. Aldım onu. Devam et, patlat. Verdim slow'u. Vur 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 vur. Vur yat oğlum aşağı.
Tut onu. Tut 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 tut. Garanti alalım şöyle. Sakince atalım bu hook'u. Duran adamları çekemiyorum ya. <laughs> Vur la B'de vur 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 vur. Vur. Hadi bakayım, win aldık ya. Oğlum bu maçı nasıl kazandım lan? Helkur'da var ya, helal olsun. Orada iyi destekledi beni. Ama ağır bir ve dokuzda attık yani. Oyunun belli bir dakikasına kadar. Hasarımız da gayet iyi. Karşı A D C'ye bronz da aldırdık. Daha ne olsun baba ya. A D C Franco ya. Seviyorum abi burayı. Harbiden seviyorum. Evet dostlar, böyle farklı farklı içerikler için videoya like atıp yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.